Sana bir soru sordum. Beni hatırladın mı?
Benden ne istiyorsun?
Mutsuz olmanı istiyorum Nisan. Benim gibi. Acı çekmeni istiyorum. O yüzden bekledim. Buraya alışmanı, yeni arkadaşlıklar kurmanı sabırla bekledim. Aşık da olduğunu görünce artık daha fazla beklememe gerek kalmadı. Hepsini alacağım elinden. Sevdiğin birine kavuşamamanın ne demek olduğunu öğreteceğim sana Nisan. Sen benim hayatımı kararttın. Ben de senin hayatını karartacağım Nisan. Ha. Bu arada polise falan gidersen pişman olursun. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Hele o pek sevdiğin Sinan'dan uzak duracaksın. Yoksa sonuçlarına katlanırsın.
Ben bir şey yapmadım. Neden beni anlamıyorsun ha? Neden beni dinlemiyorsun?
Nisan Hocam, iyi misiniz?
Ben, ben iyiyim.
Ayla Hanım dün gece geçmiş nöbet çizelgesini unutmuş da ben onu almak için geldim. Ama siz iyi olduğunuza emin misiniz?
Ee, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Bakın isterseniz biraz oturun.
Ee, yok, gerek yok. Ben sadece içeride kilitli kalınca bir an panikledim o yüzden.
Allah Allah, niye kilitlediler ki kapıyı?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Sinan Hoca'yı çağırmamı ister misiniz?
Hayır, yok yok, gerek yok.